Herkese merhaba. Yeni bir eğitim videosu ile beraberiz. Bu videomuzda sizlere YouTube Premium üyesi nasıl alırsınız onu göstereceğim. İlk başta yapmanız gereken şey YouTube'a girip şu sağ üst köşede şöyle göstereyim. Sağ üst köşede profil resminiz olacak. Buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada da satın alınanlar ve üyelikler var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada premium de müzik var. Siz hangisini istiyorsanız onu seçeceksiniz. Biz premium üyeliği alacağımız için buraya tıklıyoruz. Sonra da burada da aşağıda bir aylık ücretsiz deneme süresi, ardından 30 aylık deneme süreniz sona ermeden 7 gün önce size hatırlatma yapacağız. Yenilenen faturalandırma, istediğin zaman iptal edin var. Bir ücretsiz deneyin yeri tıklıyorsunuz. Şöyle. Tıkladıktan sonra bu sayfaya geleceksiniz. Burada kart numaranızı, kartını, ayını, sonra da yılını, sonra da CVC kodunu, sonra da aşağıya inip buradaki kart hesabını, kart sahibinin adını istiyor. Sonra da fatura adresini girdikten sonra satın ala tıkladıktan sonra üyeliğiniz alınıyor. Kapanış kısmı yok gene. Bay bay.